Hop oturup hop kalktık gerçekten, yani bayrakları asalım, tarih yazdık. İlk kez yarı finaldeyiz Dünya Şampiyonası'nda ve sadece bir set vererek buraya geldik. Hem de ekol bir ülke Amerika karşısında 3-1 galibiyetle bunu yaptık. Gerçekten inanılmaz bir başarı. Gerçekten voleybol ülkesiyiz diyebiliriz şu anda.
Turnuva başlarken grubu ve yolumuzu gördüğünüzde biz buradan yarı finale gideriz en az demiş miydiniz? Yoksa beklentilerin üstüne çıkan bir performans mı yorumluyoruz şu anda?
Ben aslında önümüzün açık olduğunu söyleyenlerdendim. Grup maçlarına çünkü bakıldığı zaman aslında bizden biraz daha alt seviye takımlar gözüküyordu. Ki sonraki Slovenya eşleşmemiz de aslında öyle oldu. O yüzden Amerika'ya kadar aslında rahat bir şekilde geldik diyebiliriz. Fakat bugün ortaya koyduğumuz mücadele, ortaya koyduğumuz performans zaten bizim istediğimiz bu 2023 zamanını anımsatan bir performanstı. Biz bunu özlemiştik, bunu istiyorduk. Yani bizim kızlar bu mücadeleyi gösterdiği zaman inanın rakipten bağımsız kim olursa olsun kazanmamak mümkün değil. Çok çok iyi oynadılar her elementte yani.
Şu amblem oldu mu bizde voleybol, basketbol her şey vardır.
Aynen. Hiç fark etmez.
Milli takım amblemi.